Merhaba arkadaşlar. Kafa topunda bugün yine oynuyoruz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu açacağız sonra arkadaşlar girişimizi yapıp biraz oynayacağız. Ateşli şut varmış. Hadi bismillah, hadi bismillah. Ya hayır ya abi. Efsanevi paket çıksın be. Şöyle şuna basalım. Hadi çıkmasın. Hadi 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 hadi. Bismillah. Ya hayır ya. Ya böyle şey olur mu ya? Arkadaşlar sonra tekrar geliyorum, video izleyeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkayım. Bastım. Haydi bismillah deyip basıyoruz arkadaşlar. Bismillah. Şuna basacağım, çok elmas vermişti. Bismillah. Hadi. Arkadaşlar inşallah mega paket çıkacak. Mega paket çıkacak. Hayır. Ne kadar, neyse arkadaşlar topla diyoruz. Evet diyoruz. Daha fazla zarar etmeyelim. İyi. Arkadaşlar hızlıca açacağım. Tamamdır. Hızlıca açacağım arkadaşlar tekrar. Şöyle çekeyim. Şöyle arkadaşlar ajan yediye vereceğim. Evet. Şöyle. Hadi bismillah. Arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı açtım. Vay. Ücretsiz. Hani vermiyor. Ay. Neyse boş verin. Evet. Şimdi devam ediyorum. Neyse arkadaşlar oynamaya devam edeceğiz. Pardon. Vay.
Aa, pardon. Bir dakika arkadaşlar, bakacağım kaç dolar. Hmm, altı dolarmış. Tamam arkadaşlar. Beklettiğim için özür dilerim. Çıkalım. Karakter. Aa, altın yetersiz arkadaşlar. Kaç altınımız var ki? altmış iki bin. Hmm. Market diyelim bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık. Karakteri yükseltmek için aldık, aldım arkadaşlar. Oo, iyi. Hangisini ekleyebiliriz? Bir dakika arkadaşlar. Vay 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 vay. Tamam arkadaşlar. Böyle daha iyi. Böyle nasıl gözüküyor? Vay. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aça başla. Yeneceğim arkadaşlar. Yeneceğim. Eh, iyi yenebilirim. Yenebilirim arkadaşlar. Lan. Niye paten giyiyorsun yani? Değil mi arkadaşlar? Lan. Abi hayır ya. Bak sen git. Lan. Senin.
Keşke aynayı kullanmasaydım arkadaşlar. Pardon yani ayna. Z, z, z. Lan! Lan aa, nasıl ya? Abi nasıl oluyor ya? Şöyle dokunalım. Top sepeti, top sepeti. İyi. Market. iki x. Tamam arkadaşlar, bu bize yeter. Şimdi. Şundan bir tane alalım. Yeter. Hadi bakalım. Bas bakalım. Evet, devam ediyoruz. Abi yine mi bu? Yine mi bu ya? Allah. Abi yine mi bu ya? Ben bu adamla savaşmak istemiyorum ki. Diri. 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 Nasıl da? Düşün. Ya. Ama gelmiyor ki önüme. Gol! Gol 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 gol! Gol! Yes! Gol! Lan sürekli zıplamasana, oyun kasıyor. La.
Şöyle şeylerden gıcık alıyorum arkadaşlar. Tam gol yiyecekken arkadaşlar, hani klon var ya arkadaşlar, onun gitmesi var ya, ona çok gıcık alıyorum. La nasıl ya? Vallahi ya. Ne, hangi karakterdi ya bu? Adını unuttum. Aa. Lan. Sincap, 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 sincap. Sincap. Sincap, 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 sincap. Kafasındaki şapkaya bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ya. Gol. Zıpla zıpla hoppa. Arkadaşlar şu spikerin şu sözleri var ya. Hani diyor ya, top kafayla. Ondan gıcık alıyorum yani. Oyunun adı kafa topu ya. Nasıl top kafayla olmasın? Kafayla gol. Gol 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 gol. Hadi gol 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 gol. Hadi gol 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 gol. Oo. Bu pisti. Yalnız arkadaşlar orada zıplasaydı gol olmazdı. Gol.
Arkadaşlar şu, şu ne? Yani şu yeşil ışıklar ne anlamadım. Sürekli dikkatimi çekiyor yani. Bilen varsa söyleyebilir mi? Heh. Yani arkadaşlar bilen varsa söylesin lütfen. Evet. Tamam arkadaşlar çıkalım. Şimdi işimiz mi var bizim? Hmm. Abi ya keşke bundan alabilsem. Gücü seksen bir arkadaşlar. Çok iyi karakter ya bu. Ben bu karakteri çok seviyorum arkadaşlar. Evet çok iyi ya. Uzay krampon, uzay kuyruk, uzay forma. Vay vay. Yalnız arkadaşlar şurada şapka şapka eksik. Ve gözlük. Şöyle göstereyim bak. Şapka. Benim şapkam var arkadaşlar. Yalnız bir dakika. Takım kuyruğu nerede? Yakında bunu alıyorum. Benimsin. Bu daha iyi. Neyse boşverin. Bir dakika. Arkadaşlar kaplan kuyruktan daha iyi kuyruk var mı? Benim şu an. Kalkan bu. Yani daha iyi kuyruk var mı bizde şu an? dokuz. Bu da artı on. Ama bu artı on. Bu da artı dokuz. Olur mu ki bu? Bence olmaz ya. Neyse boşverin arkadaşlar. Bu kalsın. Aynen bu daha iyi. Bu hepsinden iyi şu an. Arkadaşlar herkese bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.